Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. 5. sınıf matematik ara tatil ödev fasikülünün çözümlerini birlikte yapacağız. Vakit kaybetmeden birinci soru ile başlıyoruz. 54 milyon 645 bin 13 sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. 54 milyon ne diyor? 645 bin 645 bin 13 0 13 dememiz gerekiyor. Cevabımız B şıkkı olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. 64 milyon 24 sayısı kaç bölüklü bir sayıdır? 64 milyonlar bölüğü nedir? Binler bölüğümüzde ne var o zaman? 0, 0, 0, 24 dediği için birler bölüğümüzde de 24 var. Kaç bölüklü bir sayıdır bu? 3 bölüklü bir sayıdır. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Cevabımız B şıkkı olacak. Sayının okunuşunu istiyor bizden. 566 milyon 25 bin 24. Şıklara baktığımızda C şıkkında 566 milyon 25 bin 24 olduğunu görüyoruz. Cevabımız C şıkkı olacak. Geldik dördüncü soruya. 845 milyon 24 bin 643 sayısının birler bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır diyor. Birler bölüğünde ne var sayının? 643. O zaman bakın 643'ün bu sayının basamak değeri yine bu sayıların toplamına kendisine eşittir. 3'ün basamak değeri 3 çarpı 1'den 3'tür. 4'ün basamak değeri 4 çarpı 10'dan 40'tır. 6'nın basamak değeri 6 çarpı 100'den 600'dür. Toplamı ne yapıyor? 643 olacak. Cevabımız D şıkkı 643. Geldik 5. soruya. Aşağıdaki sayılardan hangisinin milyonlar bölüğündeki rakamların toplamı 14'tür diyor. A'ya bakalım, milyonlar bölüğünde 508 var. 13 yapar. B'ye bakalım, milyonlar bölüğünde 492 var. Toplamı 15 yapar. Devam ediyorum. C'ye bakıyorum, 803 11 yapar. D'ye bakıyorum, 158 var. 14 yapar. Cevabımız ne olacak? C şıkkı 158 olmuş olacak milyonlar bölüğü. Cevabımız D 158 olmuş olacak.
Altıncı soruya geldik. 3.203.450 sayısının birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamının milyonlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından kaç fazladır diyor. Şimdi sayıyı yazalım. 3.203.457. Birler bölüğünde ne var burada sayının? 457. Dolayısıyla 4 artı 5 artı 7'den ne yapar birler bölüğünün toplamı? 16 yapar. Milyonlar bölüğünde ne var burada? Milyonlar bölüğünde 3 var. Bize aradaki farkı soruyor. Farkımız da nedir? 16 eksi 3'ten cevabımız ne olacak? 13, C şıkkı olmuş olacak cevabımız. 7. soruya bakalım. Sayısındaki hangi bölükteki rakamların toplamı daha fazladır diyor. 478 milyon 639 bin 953. Bakalım birler bölüğündeki rakamların toplamı 9, 5 daha 14, 3 daha 17. Binler bölüğündeki rakamların toplamı 6, 3 daha 9, 9 daha 18. Milyonlar bölüğündeki rakamların toplamı 8, 7 daha 15, 4 daha 19. En fazla hangisi? Milyonlar bölüğündeki daha fazladır. Cevabımız D şıkkı milyonlar olacak. Geldik 8. soruya. Şimdi diyor ki Uğur beşer çubuk bulunan her birinde de beşer boncuktan oluşan iki farklı abaküs hazırlamıştır. Birinci abaküsteki 3 çubuktan birer boncuk alarak ikinci abaküsteki çubuklara takıyormuş. Son durumda abaküste oluşan sayılar arasındaki fark diyor. Şimdi burada ne yaparız burada? Öncelikli olarak birinci abaküsten şu büyüklerden alıyorum. Birer tane dediği için bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan alırım. Şimdi burada 4 kalır. Bir tane aldım. Burada 4 kalır. Burada 4 kalır. Burada da 5, 5 kalır. Yani birinci abaküsteki sayımız 44.455 olmuş olur. Şimdi farkın en fazla olmasını istediğim için ikinci abaküste fazla yapmam gerekiyor. O yüzden en büyük basamağa eklerim 3 boncuğu. Burada birer tane dağıtacaksınız demiyor. İkinci abaküse yerleştirilecektir diyor. O yüzden ben 3 boncuğun tamamını nereye eklerim? Şu birinciye, yani birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağına eklemiş olurum. O zaman ne olur burası? Burası 8 olur. Buralarda 5, 5, 5, 5 olur. Yani ikinci abaküste ne olur?
5555 olur. Bize bunların arasındaki farkı soruyor. Buradan çıkaralım. 44.455'i çıkarıyorum. 5'ten 5 çıktı. 0. 5'ten 5 çıktı 0. 5'ten 4 çıktı 1. 1, 4. Ne oldu? 41.100 olmuş oldu en fazla farkımız. Birinci abaküsü mümkün olduğunca en küçük şekilde yaptım. Büyük basamaklardan aldım birer tane boncuk. İkinci abaküsü de en fazla yapmak için en büyük basamağa yerleştirdim. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. 9'a bakıyorum. Binler bölüğündeki 5 rakamının basamak değeri diyor. Bakın binler bölüğünde ne var? 351. Burası binler, 10 binler. Dolayısıyla 10 binler basamağı olduğu için 5 çarpı 10 binden basamak değerimiz ne yapar? 50.000 yapar. Cevabımız C şıkkı 50.000 olmuş olacak. Geldim 10. soruya. Can şekildeki gibi küpler yardımıyla örüntü oluşturmuştur diyor. Bu örüntünün ilk 3 adımı verilmiş. 11. adımında ne var? Bakıyorum burada 3 tane küpüm var. Burada 5 tane. Burada 3, 7 tane. İkişer ikişer arttığını görüyorum. O zaman 4. adımda 9 tane. 5. adımda 11 tane. 6. adım 13. 7. adım 15. 8. adım 17. 9. adım 19. 10. adım 21. 11. adım 23 olmuş olur. Bize de zaten 11. adımı sorduğu için cevabımız C şıkkı 23 olacak. Evet, geldim 11. soruya. Rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek 6 basamaklı en küçük sayı diyor. Şimdi 6 basamak var. Burada en küçük dediği için en büyük basamağa en küçük rakamı yazacağım. Buraya 1 yazıyorum. Sonra ne yazıyorum? Burada bakıyorum birer kez kullanılacak en küçük sayı. 1'i kullandım burada. Sonra 2, sonra 3, sonra 4, sonra 6, 7'yi kullanmıyorum. Bakın burada çift diyor. Buraya dikkat ediyorum. O yüzden burayı ne yapıyorum? 7, 6, 6, 7 yaparsam çift olmaz. Tek olur. O zaman ne olacak sayımız? 123.476 olmuş olacak. O da Denizli olacak cevabımız. 12. soruya bakalım. <laughs> Şekil örüntüsünün 5. şeklinde kaç tane daire vardır? Burada bir tane, burada 4 tane, burada 3, 5, 7 tane. O zaman bakın üçer üçer arttığını görüyoruz. 4. adımda 10 tane, 5. adımda 13 tane olmuş olacak. Cevabımız Adana 13 olacak.
12. soru geçtik. 13. sorudayız. K yerine ne gelecek diyor. Bakın 1, 4 kaçar kaçar artıyor. 3'er 3'er arttığını görüyoruz burada. O zaman K sayısı ne olacak? 16 olmuş olacak. Cevabımız C 16. 14'e bakalım. A yerine ne gelecek? Baktığımızda bakın 8 8 arttığını görüyoruz buradan. 8 8. Demek ki burası da 8 artacak. O yüzden cevabımız Ceyhan 50 olmuş olur. 15'e bakalım. İlk 3 adımı verilmiş. 5. adımı soruyor. Birinci adımda 2 tane, ikinci adımda 4 tane, üçüncü adımda 6 tane, dördüncü adımda 8, beşinci adımda 10 olmuş olur. İkişer ikişer gidiyor. Gayet kolay bir soru. Cevabımız B şıkkı 10 olacak. 16'ya bakalım. Yukarıda adımlar arasındaki fark sabit olan sayı örüntüsünün 7. adımındaki sayı kaçtır diyor. Bakın kaçar kaçar artıyor. 6 6 artıyor. 6 6 devam ediyor. O zaman burası ne olacak? 6 arttığımda 32. Şimdi bakalım adımlarımız. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, 4, 5, 6. adımımız nedir? Burayı 6 arttırıyorum. 32, 38. 7. adım bir daha 6 arttırıyorum. 44 olmuş olur. Cevabımız B 44 olacak. 17. soru üçer üçer azalarak ilerliyormuş. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5. adımımızda ne varmış? 41. Şimdi 1 ve 7. adımı soruyor. Bakın birinci adım burada. 2, 3, 4, 5, 6. adım, 7. adım. Şimdi üçer üçer azalarak gittiği için 6. adımımız ne olacak? 3 azalttığımda 38. 7. adım 3 azalttığımda 35. Şimdi geriye doğru gidelim. Burası ne olur? 44. Çünkü 3 azalarak gidiyor. Ben sola doğru 3 arttırarak devam ediyorum. Burası 47. Burası 50. Burası da ne olacak? 53. Bakın üçer üçer azalarak gittiğini görüyoruz. Bize birinci ve 7. adımın toplamını soruyor. 53 artı 35 topladığımızda ne yapar? 88. Cevabımız C şıkkı 88 olmuş olacak. 18. soru toplama işlemi. Bakalım hemen. Burada A, B, C, D'yi soruyor bize sayısını. Şimdi 3 ile bir sayıyı topladım, 1 yapmış. Demek ki D yerine ne gelmesi gerekiyor? D yerine 8 gelmesi gerekiyor. Çünkü 8, 3 daha ne yaptı? 11 yaptı. Elde var 1. 4 elde var 1 de 5 oldu. Demek ki C yerine ne gelmesi lazım? 4 gelmesi lazım. Çünkü 4, 4, 8, 1 de elde 9. 2 ile bir şeyi toplamış 3 olmuş. Demek ki B yerine ne gelecek? 3 gelecek ki 2, 3 daha 5 olsun. A yerine de ne gelecek?
4. Bize A, B, C, D'yi sorduğu için 4348 olmuş olacak. Cevabımız D şıkkı 4348. 19'a geldik. Toplama işlemine göre A artı B artı C artı D nedir diyor. Şimdi 3 ile bir şeyi topluyoruz. 2 olmuş. Bakın. O zaman D yerine ne yazmam lazım benim? 9 yazmam lazım. D neymiş? 9. Şimdi bakıyorum burada. 9, 3 daha 12. Elde var 1. 8, 1 daha 9. 3 yapmış. Demek ki C yerine ne yazacağım burada? 4 yazıyorum. Çünkü 4 yazdığımda 4, 8 daha 12, 1 de elde 13. Elde var 1 yine. 3 koydum. B yerine de ne yazmam lazım o zaman? 5 yazmam lazım. Çünkü 5, 2 daha 7. 1 de elde vardı. 8 oldu. B yerine ne yazdım? 5 yazdım. Şimdi 5 ile bir sayıyı topladığımda 12 olmuş. O zaman A yerine ne yazacağım? A yerine de 7 yazıyorum. Bunların toplamını soruyor bana. 7, 5 daha 12, 4 daha 16, 9 daha 25. Cevabımız C şıkkı 25 olacak. 20. sorudayız. Aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisinin sonucu en büyüktür diyor. Şimdi bakalım. Bir kere A şıkkına baktığımda yaklaşık 5500, 1000 daha 6500 gibi bir şey. B'ye bakıyorum, daha büyük olduğunu görüyorum. Şimdi A ile hiç uğraşmama gerek yok. Direkt bunu eleyelim. Çünkü zaten B'yi geçme şansı yok. Şimdi C'ye bakalım. C 4300, C'de 2800, hadi 3000 desek 7000 yapıyor. B'yi yine geçme şansı yok. Bu B, D şıkkı, bu D şıkkını denedim. Şu D olacak. Bununla da uğraşmıyorum. Şimdi B ve C'yi karşılaştıralım. B'yi toplayalım. 6976, 2343 topluyorum. 6, 3 daha 9, 7, 4 daha 11, elde var 1, 10, 13 yaptı. Buradan bir de ne var? 8, 9. 9319 yaptı. Şimdi C'yi de toplayalım burada. C nedir? 3945, 4987. Toplayalım. 5, 7 daha 12, elde var 1. 4, 8, 12, 1 de elde 13. Elde var 1. 9, 9, 18, 1 de elde 19, elde var 1. 4, 4, 8, 8972 yaptı. Burada dolayısıyla cevabımız ne olacak? Cevabımız B şıkkı en büyük olduğunu görüyoruz. Cevabımız B olmuş olacak.
21'e geldik. Burada bulalım yine değerlerimizi. Şimdi çıkarma işlemi var. O 3'ten bir şey çıkmış. O zaman 13'ten ne çıkması lazım? M yerine ne yazmam lazım? 5 yazmam lazım. Çünkü buradan bakın bir onluk aldık. 13'ten 5 çıktı. 8 kaldı. Şimdi 6'dan 6 çıktığında 2 kalmış. Demek burası ne olması lazım? 8. Ama bir tane de onluk aldığımız için L normalde ne olması lazım? 9 olması lazım. Çünkü 9 olduğunda buraya bir onluk verdi. 8 kaldı. 8'den 6 çıktı. 2. Şimdi 5'ten bir sayı çıkmış. 0 kalmış. Demek ki n yerine ne yazmam lazım? 5 yazmam lazım. N yerine de 5 yazdım. 5'ten 5 çıktı. 0. Şimdi 7 çıktığında 9 kalmış. Demek ki ne olması lazım? Bakıyorum burada K yerine ne yazabilirim? Buradan bir onluk kalmış muhtemelen. Çünkü 8'den 1 çıktığında 6 kalmaz. 7 kalır. Şimdi bakalım. 7 çıktığında 9 kaldıysa ne olması lazım? 16 olması lazım arkadaşlar. 16'dan yani K yerine ne yazacağız? K 6. Çünkü 6 olduğunda 8'den bir onluk aldık. 16'dan 7 çıktı. 9 kaldı. Burada da 7 kaldı. 7'den 1 çıktı 6. Şimdi değerlerini bulduk. Artık bize şu işlemi soruyor. Bunu yazalım. K artı L. K neydi? 6. L neydi? 9. 6 artı 9 15 eksi M artı N diyor. M5 N5 5 5 10 yapar. 15'ten 10'u çıkardığımızda ne kalır burada cevabımız? 5 kalmış olur cevabımız. B şıkkı olmuş olacak. Geçiyorum 22. soruya. Diyor ki sayıların hangisinde onlar basamağı ile 10 milyonlar basamağı yer değiştirirse sayının değeri azalır diyor. Şimdi bakalım onlar basamağında ne var burada? 6. 10 milyonlarda 3. Bakın bunu değiştirirsek 10 milyonlar basamağı büyüdüğü için değeri ne yapar? Artar. Bu olmaz. Şimdi B'ye bakalım. Onlar basamağında 5 var. 10 milyonlarda 5 var. Değiştirirsek değer değişmez. İkisi de 5. Bu da olmaz. C'ye bakalım. Burada 7 var. Burada 0 var. Değeri ne yapar? Artar. Azalmaz. Burada 6 var. Burada 7 var. Bakın burada değerimiz azalır. Neden? 6'yı buraya 10 milyonlara aldım. 7'yi buraya aldım. Dolayısıyla sayının değeri azalmış olur. Cevabımız D şıkkı olmuş olacak. 23'e bakalım. Yazılabilecek en büyük ve en küçük diyor. Şimdi en büyüğü yazalım. En büyük yazmak için ne yapıyorum? 4'ü başa aldım. Sonra 3, sonra 1, sonra 0. 4310 en büyük. Şimdi en küçüğü yazalım. En küçük 1'i koydum buraya. Sonra 0 aldım. Sonra 3'ü aldım. Sonra da 4'ü aldım. Bunların farkını soruyor bana. 10'dan 4 çıktı. 6. Buradan 10'lu kalmıştık. 10'dan 3 çıktı. 7. Burada 2 kaldı artık. 2'den 0 çıktı. 2. 4'ten 1 çıktı. 3. 3276 cevabımız C şıkkı olacak.
Geçiyorum 24. soruya. Arda tatilde çözdüğü soru sayısı Atakan'ın çözdüğünden 75 fazlaymış. Hemen bakın burada Arda vermiş. Böyle sorularda hemen yazalım değerlerini. Arda neymiş? 120 yazdım. Diyor ki Atakan'ın çözdüğü soru sayısından 75 fazlaymış. O zaman Atakan 120'den 75'i çıkarırsam 45 kalır. Demek ki Atakan kaç soru çözmüş? 45 soru. Yaren'in çözdüğü soru sayısı ise Atakan'dan 30 fazlaymış. O zaman Yaren ne çözmüş o zaman? Atakan'dan 30 fazla. 45'e 30 eklersek ne yapar? 75. Bize ne soruyor? Yaren'in ve Atakan'ın çözdükleri toplamını soruyor. Toplamımız 75 ile 45 topladığımızda 120 olur. Cevabımız C şıkkı 120 olacak. 25'e bakalım. İki basamaklı, rakamları farklı iki doğal sayının toplamı 90 verilmiş. Birisi 45'ten fazlaysa diğeri en fazla kaçtır diyor. 45'ten fazlaysa en az ne olacak? 46 olur en az. Diğeri de en fazla ne olur? 91'den 46'yı çıkardığımızda en fazla 45 olmuş olur. Cevabımız Adana. 26. Eksilen ve çıkan sayıyı 60 arttırarak işlemi yapmıştır diyor. Buna göre bu işlemin sonucu gerçek sonuca göre nasıl değişmiştir? Şimdi eksilen burada, çıkan burada, fark burada. Şimdi bakın eksilen ne yapıyor? Şöyle siyahla yazalım. Eksilen ve çıkan. Bunu 60 arttırmış. Bunu da 60 arttırmış. O zaman farkta bir değişiklik olmaz. Çünkü ikisi de ne yapıyor? 60 artıyor. Farkta bir değişme olmaz. Cevabımız Denizli, değişmemiştir diyoruz. 27'ye geldim. Burada bir toplama işlemi verilmiş yine. Bakalım. Şimdi 7 ile 6'yı topladım. Ne olur? 13. Demek ki M ne olacak? 3 olacak. Şimdi 13 elde var 1. 6 1 daha 7. 7 ile bir sayıyı toplamışık 6 olmuş. Demek ki L ne olacak? 9 olacak. Çünkü 9, 7 daha 16 yapar. Elde var 1. 4, 8 daha 12 elde var 1. 3 oldu. Elde 1 eklediğimde 2. K'da ne olacak o zaman? 5 olmuş olacak. Bize neyi soruyor burada? K artı L artı M'yi. Yani 5 artı 9 artı 3. 5, 9 daha 14. 3 daha 17 olmuş olacak cevabımız C şıkkı 17. Evet. Burada sınırları zorlayan matematik Instagram hesabı. Bu arada takip etmeyi unutmuyoruz. 1245'miş gönderi sayısı. Bunun ne yapıyor? Gönderi sayısı onlar basamağına. Onlar basamağı ne olur? 1245'i 5 ve daha fazlası olduğunda bir üst basamağı yuvarlıyorduk. 1250 olur.
Takipçi sayısını ise nereye yuvarlıyormuşuk? Yüzler basamağına. 99.443 43 50'den küçük olduğu için ne yapıyoruz? 99.000 nedir? 400 olmuş oluyor. 99.400'e ne ekleyeceğim? 1250'yi ekleyelim. 0, 5, 6, 10. Ne oldu? 10, 100.650. Cevabımız nedir? C şıkkı olmuş olacak. Geldik 29. soruya. Burada bakın çıkan vermiş, eksilen ve fark vermiş. Şimdi bunları bakın, eksilen nedir? Şöyle bir yazayım hemen buraya ben bunu. Eksilen eşittir. Çıkanla farkın toplamına eşittir. Çıkanla farkın toplamı nedir? Eksilen eşittir. Şimdi bunları toplayalım bakın. Eksilen artı çıkan fark artı çıkan eşittir nedir? 148, 168. 120 ile 48'i topladım. Bakın burada farkla çıkana zaten biz eksilen demiştik üstte. Eksilen demiştik. Şimdi iki tane eksilen oldu elimde. İki tane eksilen neymiş? İki tane eksilen 168'e eşitmiş. Bakın iki tane eksilen 168 ise bir tane eksileni bulmak için 168'i 2'ye böleriz. Yani bir tane eksilen ne olur o zaman? 168'i 2'ye böldüğümüzde yani yarısı 84 yapmış olur. Cevabımız nedir? B şıkkı 84 olacak. 30'a bakalım. Yukarıda verilen çıkarma işlemine göre eksilen diyor. Bakın bu eksilen, şimdi ne demiştik? Burada eksileni bulmak için çıkanla farkın toplamı bize neyi veriyordu? Eksileni veriyordu. O yüzden 5023 ile 987'yi topladığımda eksilen sayıyı bulmuş olurum. Toplayalım burada. 3, 7 daha 10, elde var 1. 2, 8 daha 10, 1 de elde 11, elde var 1. 9'a 1 ekledim 10. 6010 yapmış oldu. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Evet, ilk videomuzda ilk 30 soruyu bitirmiş olduk. İkinci videomuzda kaldığımız yerden 31. sorudan başlayarak 60. soruya kadar çözeceğiz. İkinci videomuzda görüşmek üzere.